Uf ya, kızım da zaten bugün Emre abisiyle mezun olacak. Hemen uyandırayım. Kızım hadi uyan bakalım. Ceren uyanır mısın? Ay. Ne oluyor anne ya? Ne oluyor, ne oluyor? Ceren kalk. Şaka yaptım, ben de şaka yaptım. Hadi Cem uyan. Günaydın. Günaydın abi. Hadi gelin, mezun oluyorsunuz bugün. Şöyle. Hadi gelin, bekliyorum. Gel abi biz de giyinelim. Ben bunu giyeceğim. Ben de bunu giyeceğim. Ben çocuklara kahvaltı hazırlayayım. Hemen şöyle içecek olarak da koyayım. İşte. Şöyle. Bakayım dolapta neler var. Onlara bir tane şöyle bunlardan koyacağım. Şöyle. Şöyle koyalım. Şuraya istediği yemeklerle seçsinler. Evet, tamamdır. Ceren de kesin istiyordur o da. Çilekli. Şöyle çok güzel ve sağlıklı. Ha çocuklar, hazırlandınız mı? Yemek hazır. Geldik anne. Hadi oturun bakalım. <laughs> Anne niye döktürmüşsün? Ne yapayım ya? Hadi. Yiyin bakalım. Nom nom nom. Ben bunları koyarım anne. Şöyle. Anne ben de çantamı alayım. Gelen tamam kızım. Üf. Şöyle ben de koyayım. Anne ben de çantamı alayım. Odamıza gidelim. Anne abi al. Anneme göstersem mi? Yok ya. Dur. Neyse. Hadi koy abi onları falan.
Tamam, benimkisi hazır. Ben de hemen hazırlanayım. Anne abi bugün zaten projenin dersi var. Projenik. Son ders ama. Şöyle dolapları kapatalım. Anne hadi gidelim. Tamam gidelim hadi. Ya dur kızım, Sofi'ye gidip görüşürüz diyeyim. Sofi'ciğim. Sofi'ciğim. Uyan. Görüşürüz. Görüşürüz. Tik. Hani görüşürüz dedik. Evet. Kızım hadi geç kalıyoruz. Şöyle hızlıca gitmemiz lazım. Şöyle. Bak burası salondu kızım. Şöyle oyunda olmuş ama. Neyse hadi gidelim. Kızım para vereyim size. Tamam anne. Tamam. Zaten böyle bir şeyler alırsınız. Ver size. Ne bir tane mi? Yok, iki tane vereyim. Sana da iki tane vereyim. Onları şey yapacaksınız. Şöyle kapı kilidi. Geliyorum. Hadi gidelim. Kızım oturayım. Bugün zaten mezun oluyorsunuz. Tamam mı? Çocuklar herkes geldi. Hocam. Tek Cem ve Ceren gelmedi. Evet hocam. Evet. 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 Gel. Görüşürüz kızım. Görüşürüz anne.
Abi çantamızı koyalım. Zengin olduğumuzu anlamasınlar. Bence de. Çantamıza falan koyalım. Benimkisi kapanmıyor Ceren. Zaten mezun olacaktık. Neden çantaları getirdik anlamadım neyse. Çantaları kimse almaz herhalde ya. Neyse. Hocam geldik. Tamam. Yer değiştirin. Çantası mı geldiniz? Evet hocam çantası. Bugün mezun oluyoruz. İlk biraz iki kere. İki. Çok kolay. Dört. Evet çocuklar. Şimdi herkes yan sıraya geçsin. Herkes sırayla çıksın lütfen. Düzgün mü? Gelin. Gelin bakalım. Gelsin. Gelin çocuklar. Geliyoruz öğretmenim. Çocuklar tam bahçede yapacağız. Çocuklar zaten yan bahçede yapacağız mezunumuzu. Ondan sonra evlerinize gideceksiniz zaten. Sonra da rahat rahat mezun olup 4. sınıfa geleceksiniz. Hop ya, basket tutabildim. Yaşasın. Kitap okumak da çok eğlenceli. Hop. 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 Hoppa. Ve o. Uf. Uf ya olmadı. Anne ben geldim bu arada. Neyse hadi geçelim. <laughs> Çocuklar. Geldik hocam. Geldik. Siz gelmiyorsunuz ikiniz. Sen gelmiyorsun. Hı. Hocam ben de geldim. Herkes mezun kıyafetini giysin. Giymeyenler gidecek. Hocam ben bunu seçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 kişi lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Sen gidiyorsun, sen çok eziksin. <clears throat> Sen de git. Melih sen de git.
1, 2, 3, 4, 5. Çocuklar bu arada velileriniz de gelecek. Herkese sandalye koyuyor. O yüzden herkes oturacak diye. Jibo çık bakalım. Herkes oturacak böyle. Şöyle. Herkes sandalyeni direkten koysun. Koysun. Çık fakir. Çık. Tamam. Herkes sandalyeni koysun. Jibo çık. Son bir tane kalmış. Zaten daha bir sürü sandalyemiz var. Şöyle diziyorum. <laughs> Abi çok güzel oldu. <laughs> Ben kıyafetlerimi şuraya koyacağım abicim. Gidiyorsun. Neyse hocam. <laughs> Aa, ben de çok güzel oluyor. Çocuklar ben orada saracağım. Giyin. Hocam ben giyindim. Sen şuraya geç. Herkes kantini orada bekleyecek. Merhaba Ceren. Milyoner. Hay çocuklar giyinin. Tamam hocam ya. <laughs> Çok güzel oldum. Ceren giyindim. Çok güzel olmuşsun. Sen çok güzel olmuşsun. Birazcık bundan çekeyim. Çocuklar haydi haydi. Tamam hocam. Orada şapkamı çıkarayım.
Ah. Hadi. Hocam ya bağırmayın. Niye bağırıyorsunuz? Abi bu kız bana bir toka hediye etti bunu. Tam onu takarsın. Neyse gözlüğüm. Benim gözlüğüm değil ama. Neyse. Hocam. Giyiniyorum. Şöyle. Giyindim. Neyse bari. Çocuklar, velileriniz gelecek. Birazcık burada beklemeniz lazım. Ben şuraya geçiyorum. Siz komut attığımda geleceksiniz. Nasıl diyor? Buraya oturulur mu? Gel Çilek bakalım. Baban gelmeyecek Çilekçim. Dur bakalım. <laughs> Canım kısım da gelecek. Yo, ne ben geldim neyse. Sandalyemi birazcık öne alabilir miyiz lütfen? Bırak Çilek. Gel bakalım Çilek. Şöyle. Oturabilirsin Çilek. Kızım oynayacak. Neyse hadi heyecanlıyım ben de. Canım ya, daha çok iş gelecek. Zaten. Öyle mi dediler? Evet öyle dediler. Çok yaklaşmayalım bence. Bence de. Neyse çatalı alın be. <laughs> Ne sonucu koymuş. Neyse geldim gel. Ben de geldim.
Neyse. Ya ben gideceğim ya, neyse. Gelin arkadaşlar, biz boşuna gelmişiz. Neyse. Herkes toplandığına göre 3D sınıfı 3B sınıfı mezun oluyor. Bim tı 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 tı. Bibin tipi bibin bibin tim bibin bibin. Ra ra. Nü nü tü nü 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 tü nü nü tü nü nü nü. Va va va. Nü nü tü nü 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 tü nü tü nü nü va. Çilekcim sessiz ol. Ablam gelecek mi kızım? Gelecek. Bim, bim. Şimdiden partisiyle devam ediyoruz. İlk Melina'nın partisi. Herkes geç çekilsin. Gel. Küçük oturuyor. Evet. <laughs> Devam ediyoruz partiye. Tutama, I'm sorry, home tama, itami tnani pa, umatama sani, umasemanu, anasne kamea, amasne maya, maya, atma, <clears throat> asimat kat, esina masana hama, haman hama. Bravo, bravo, bravo. <laughs> Sıradaki Cem.
Hemesne atına masına mama masına kama namana masına kama imamutani mama mama tani atımasa mama var asına toma masavat Asin ve todun asını mert ama kuma kubasına. Bravo. Sıradaki Meryem. <laughs> Hiç beğenmedik. Ama sana ama kamasına demenasa atmasya ama ama ben de gerçekten hiç beğenmedim. Sıradaki Eryem. Sıra Ceren'de. Abla. Sine kapanamaz. Mastıkıtı. Masiti. Tuttuğunu mitama tuttuğunu endusu tuttuğunu bisıtı kama tuttuğunu mitasın. Öğrenciler yan yana. Pup pop. Hadi Ceren gidelim kızım. Evet abla. Hadi üstünüzü değiştirin. Kızım çantalarınız nerede? Şeyde anne. Okulda. Anne zaten çok güzel şarkı söyledim değil mi? Evet kızım.
Nerede çantalarınız? Ne burada? Evet. Hadi gelin çocuklara bir gidelim. Artık 4B oldunuz. Yarın. <laughs> Artık bir gidelim. Evet. Hoş geldin çocuklar. Hoş bulduk baba. Çantanı şuraya koyun, ben hallederim. Çocuklar oturun. Bu anne çok yoruldum. Ben de hiç oturmadım. Peki sen de otur. Sen oturmuşsun. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Bu videoda Ceren ve Cem yani mezun oldu. Arkadaşlar bu serinin devamı yani 7. bölümünün gelmesini istiyorsanız şu anda kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi o kadar çok seviyorum ki. Hoşçakalın. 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 Sizi çok öpüyoruz. Kalp kalp.